Ali'm. Oh. Oh, çok şükür. Bakayım ellerine. Ya Ali'm ya. Ya sen niye yumrukluyorsun o adamı ya? Ya bir şey değil, onu da adam yerine sayacaklar. Sen ceza alacaksın.
Ben de niye boynuma atlıyor diyorum bu kız. Barbar mı aradı?
He vallahi aradı. Ali delirdi dedi.
He, delirdim. Babam olacak şerefsiz elimden zor aldılar.
Gülayşe'yle pazarlık etmek istemiş. Ne isteyecek ki Gülayşe'den?
Sence? Sence ne isteyecek Mercan? O şerefsiz herif kızın zengin olduğunu anladı. Para koparacak işte, ne isteyecek?
Gülayşe verir.
Verir tabii ya. Vermez mi? Karayla Zıpkın için şirketin yarısını verdi. Benim kayıp kardeşim için kalan yarısını da verir. Malımızı tanıyoruz değil mi?
Ama sen izin vermezsin.
Ölsem vermem. Ben Gülayşe'yi bir daha o duruma düşürmem. Ben bir kardeşim için öteki kardeşimi o soysuzun karşısına atmam.
İşte ben de ondan geldim. Barbar dedi Gülayşe'ye bir şey çaktırmayın diye burada bekliyorum seni. E ne yapacağız Ali?
Yukarıda mı Gülayşe?
Ha yukarıda. Sizden gelecek haberi bekliyor. Ya Zıpkın'la Kara'nın peşinden bile gitmedi.
Zıpkın'la Kara nereye gittiler ki?
Ah be Ali'm, sen nelerle uğraştın. Biz burada nelerle uğraştık bir bilsen.
Nelerle uğraştınız Mercan?
Ya sen bu Kara git Hüma'ya sevgili olalım be.
Ne?
Sorma ya. Hüma da yeme içme gel. Kara'nın karşısında Zıpkın'a bunu gammazla.
Allah Allah.
Zıpkın da bastı gitti. Kara da onun peşinden. Aa geliyor bak. Bulamadı demek ki. Allah'ım ya. Gel gel.
Ya Barbar'la konuştum şimdi. Bu Ayyaş Ragıp şerefsizlikle çağ atlamış.
Başlatma lan çağından. Lan oğlum Hüma ne lan? Lan Hüma ne Hüma?
Ali.
Ya abi, ya canım abim şimdi kız meselesi mi konuşalım bu kadar mühim derdimizin arasında ya? Gözünü seveyim Allah Allah.
İki kardeşin kız meselesi yüzünden birbirine düşmesi mühim değil mi Kara Efendi?
Kim? Kim iki kardeş birbirine öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok bir kere. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Zıpkınla bana hiçbir şey olmaz.
Öyle bir takım gazlara da gelmeyelim lütfen.
Lan ne gazı lan? Lan ne gazı, başlatma gazından. Bana bak, aklını alırım senin.
Ee, Gülayşe.
Ne Gülayşe?
Gülayşe, evet. Birazcık sakinleş, Gülayşe'yi konuşalım biraz da. Değil mi? Bak güzel abim, canım abim. Eğer Gülayşe Ragıp'ın şartını duyarsa, sırf sen kardeşine kavuş, kimliğini al diye neler yapar bir düşünsene. Oturur Ragıp'la pazarlığa, ev, araba, mal, mülk, para, pul ne isterse verir. Vermez mi?
Verir. Yeter ki Ali abim kardeşine, kimliğine kavuşsun der. Ragıp ne isterse verir.
Verir. Ne yapacağız?
Öğrenmemesi lazım.
Ya Ali öğrenemez. Barbar onu içeri tıkmadı mı nasıl öğrenecek?
Vallahi bilmiyorum. İnşallah Barbar Ragıp'ı içeride tutmayı başarabilir. Çünkü Gülayşe öğrendiği an bitti daha, Ragıp zengin oldu demektir.
Sabit'in başı döndü.
Vallahi Gülayşe'nin de başı döndü.
Otursun o zaman.
Oturamam, aklım fikrim abimdi.
Alalım aklını o zaman Ali abinden.
Abim vallahi meraktan yerimizde duramadık. Hele ablam evlere sığamadı. Ne yaptınız, öğrenebildiniz mi? Abi? Abi? Kötü bir şey mi oldu?
Kardeşime sarılıyorum ya, Allah Allah. Sarılamam mı?
Sarılırsın. Kurban olsun kardeşin sana.
Kurban olmasın kimseye benim kardeşim. Adamlar gelmedi, duruma uyandılar galiba. Kardeşimle alakalı bir iz bulamayınca.
Sen de eldeki kardeşime sarılayım dedin, değil mi? Vallahi onu bulunca da sarılmazsan çok büyük kavga çıkartırım kıskançlıktan, haberin olsun.
Şemek.
<laughs> Ee, bulamadıysanız ne olacak? Barbar nerede?
Emniyete gitti.
Niye?
Böyle polislik oynayası gelmiş. Niye olabilir acaba? Ragıp'ı tutukladı işte Çatal'a çocuk sattığı için. Allah Allah.
Karakolda sorgulayacak Ragıp'ı. Kardeşimi bulmak için de başka bağlantılar arayacak. Sakin olalım biz.
Olalım tabii.
Sen niye teksin?
Kaç kişi olayım?
Zıpkın nerede?
Bulamadım.
Of.
He Kara Efendi.
Ha.
Gelelim senin o konuya.
Bence bir gelecek konu ben göremiyorum ortada. Yani bir konu falan yok abi ben.
Lan madem konu yok.
Ya abla ne vuruyorsun ya Allah Allah.
Ya niye gidiyorsun kıza sevgili olalım diyorsun lan?
Ya abla ya.
Ya ikiniz birden bu kıza ne buluyorsunuz Allah aşkına bir de? Ayrıca iki kardeşi birbirine düşürdü gammazcı.
Aa öyle deme abla. Hüma gammazlamasa bizim dünyadan haberimiz olmayacak.
Doğru.
Ayrıca sen madem biliyorsun Zıpkın abimin Hüma'dan hoşlandığını niye gidip kıza sevgili olalım diyorsun? Ayrıca benim neden haberim yok Zıpkın abimin Hüma ile ilgilendiğinden?
Aa, aa, aa ben Çatal'a yemek vermeyi unuttum. Ben gideyim şu buna yemek vereyim. Sevgiler, saygılar.
Ha bak.
Hadi kara kaçar öptüm.
Kaçtı.
Kaçamaz. Kaçamaz ben. O benim elimde, merak etmeyin siz. Ama ben kaçtım. Hadi görüşürüz. Bir şey duyarsanız arayın ha.
Hayatım in aşağı. Hiç çekemem seni, in aşağı.
Yok ya. Konağa gideceğim. Arabam yok. Sür.
Tam bir şartla. Ağzını açmayacaksın konağa gidene kadar. Vallahi çekerim indiririm sağda.
Hmm. Barbar öldürsün seni değil mi?
Tamam o zaman çekerim sağ kendim inerim. Okey?
Ay iyi tamam be. Konağa kadar tek kelime yok haydi.
Konakta da yok.
Aa.
Belasın başıma ya.